Ne oldu Birkan? Dışarı çıkalım mı oğlum?
Evet hadi.
He?
Evet.
Hadi gidelim dışarıya, açık hava alalım. Obur gelecek mi oğlum sen de? Sen de gelecek mi bizden dışarı? İyi tamam, seni de alalım Obur, tamam. Hadi gel. Gel de arabana oturtturayım seni. Hadi yavrum benim. Hı. Hadi oğlum gel. Gel de oturtturayım seni. Aman hep de bunu arıyorum ya.
Aa.
Allah'ım yarabbim ya. Gel. Obur nerede? Arkana mı girdi? <laughs> Obur onu bırakacak diye nasıl saklanıyor arkamda bilmiyorum. Üşürse bir şey yapar. Montunu giydir. Tamam. Tamam tamam. Oturdum tamam. Tamam. Tamam oğlum. Tamam alacağız seni de gel. Gel senin de kıyafetini giydirelim hadi. Dur şu arabayı çekeyim şuradan. Ben iki dakika. Obur gel. Gelecek mi oğlum bizle? Gel. Gel. Gel çık buradan. Gel anne. Gel. Gel anneciğimin yavrucuğu gel. Hadi gidiyoruz. Ama bunu önce giymen lazım. Hadi gidiyoruz. Gel. Hı. Dur. Takamadım Obur. Az dur oğlum. Tamam. Ters mi taktık lan? Allah'ım. Ben dedim ki niye oturmadı? Oturmaz tabii. Ha? Hadi gidiyoruz tamam. Anahtarımızı da alalım. Montumu da giyeyim.
Evet.
Gel oğlum. Hadi sür.
Ya, ya.
Dön. Dön oğlum. Yavaş az dur şimdi. Bekle az bekle düşersin.
Tamam anne.
Bekle, bekle ayakkabılarımı giyeyim de geleyim. Hadi hazır mıyız? Ana bir şey kalmış böyle. Az dur. Obur hazır mısın? Az kalkar mısın oğlum az iki dakika? Heh.
Evet.
Tamam şu kapıyı açayım hadi gidelim.
İlacımı unuttum.
Hadi gel. Geç.
Bismillah. Tamam.
Dur hadi oğlum.
İlacını unuttum.
Hı, yavaş yavaş gidelim. Hem hava alırsın. Aa, abi, dışarıda hava güzelmiş hakikaten ha. Birkan.
Hı.
Evin içi soğuk gibi duruyor ama. Değil mi aşkım? Ne oldu Obur? Oradan inme yok. Yoksa var ya daha çıkartmam. Bu son gelişin olur Obur. Heh, oradan inmek yok. Tamam mı kuzum? Heh. Aferin oğluma benim. Aferin benim yavrularım. Hadi. Ha, buradan aşağı inelim. Hiç araya girmeyelim.
Ya yapma ya. Ha? Aşağı mı iniyor?
Evet. Aşağı dön. Hiç karşı karşıya geçme. Kenardan şey. Okuluna gidelim oğlum.
Evet bak gidelim.
Hadi bir Obur gel, hadi Birkan abinin okuluna şey edelim. Gidelim. Gel. Arabalardan fırsat bulursak baksana. Aha, okula giriyoruz. Birkan'ın okuduğu okula. Şurada hocalarımızın dinlendiği yer. İyi gidi ne günlerim vardı şu okulda. Dört sene burada Birkan'ı bekledim. Dört sene. Kendim de okudum. Gündüz Birkan, gece ben. Öyle yani. Duydum ki engelli asansörü yapmışlar. Çok mutlu oldum. Acaba kapıyı heh, ben açarım sana Birkan, dur. Evet Obur, burada Birkan abin okudu. Anam basket sahası ne güzel yapmışlar Birkan. Gel. Ay. Az daha çarpıydı arabana. <laughs> Heh. Az daha çarpıydı. Hadi. Takıldın mı? Gidersin oğlum. Önüne bakman lazım. Önüne bakmadığın için süremiyorsun arabayı. Yana bakma. Önüne bak, önüne. Basket sahasına doğru bak. Eline bakma. Heh. Küçük parmağından olmaz. Düzgün tut, bir rahatla önce. Ey nenem la ilahe illallah. Ha, hadi. Ezanlar aşkına. Oburu salalım dur. Oburu salalım da azıcık şey etsin Birkan. Akşam da okundu. Allah'ım ezan vakti sen darda olan yavrularımıza yardım et. Baksanıza burası çok güzel olmuş. Vallahi çok güzel yapmışlar. Aa, biz yokken bayağı şeyler değişmiş Birkan. Harika olmuş buralar. Aa, bir, bir tane daha engellimiz var. Obur gel. Gel.
Çıkartacak mı?
Azıcık gezsin de. Hı. Heh, azıcık gez.
Anam donum şey yaptı.
Ne? Düştü mü? Dur. Gizem'e de benziyor. Hadi Obur. E, gez de saldım seni. Azıcık gez oyna bak. Burası Birkan abinin okuduğu okul. Gel oğlum. Gel.
Çok güzel günlerimiz geçti burada. Hocaları çok değerli. Engelliye karşı çok saygılılar bir kere.
Engelli girişi yok.
Aha, şuradan, şuradan şey yapalım. Şuraya az inelim gel.
Baksana engelli girişi.
Bir obura, obura bak. Boğazındakini çıkartmaya çalış.
Engelli girişini kapatmışlar.
Öbür taraftan engelli giriş.
Ha.
Asansör yapmışlar ya oraya. Helal olsun vallahi. Çalışıyor. Ee, İstiklal Meslek Teknik ve Anadolu Lisesi. Evet, ben de buradan mezunum. Birkan da buradan mezun. Hadi gidelim de şu prensesle tanışalım. Kimmiş bir bakalım. Hadi gel. Obur, sen niye gezmeyin orada yattın? Ne oldu? Hadi. Şişini mişini alışverişini yap da hadi daha ne? Saldık seni mis gibi yere bak, kaymak kaymak vallahi. Çok güzel yapmışlar buraları baksana. Bizim zamanımızda bu yoktu. Değil mi Birkan? Şurada etkinlik yapıyoruz. Boccia etkinliği yapmıştık. Hadi gel de şurada azıcık şey edelim. Obur onu hiç çıkartmaya uğraşma. O duracak sende. Hadi Obur gel. Birkan geç. Hadi saldır bakayım şöyle bir. Ne oldu? Ne oldu? Boğazında bu, gel alayım bir Obur gel. Gel oğlum alayım. Obur. Gel. Gel çıkartayım tamam gel. Gel. Evet uslu dursun diye bunu takayım bana. Bak şimdi hareketlere bak şimdi. Nasıl canlanacak çıkarttık bunu. <laughs> He, rahatladın mı? He? Heh, yap. Çişi gelmiş Birkan. Ya Rabbim ya. Obur ne oldu, ne gördü? Hadi gel. Obur gezdiğin yeter, hadi gel abinin kucağına otur şimdi gidiyoruz. Hadi gel. Anam, atam. Sen yokken çok şeyler değişti atam. Mekanın cennet olsun. Seni çok seviyoruz atam. Ne oldu? <laughs> Oğlum atam o atam. Niye korktun ondan? He? Hadi gel. Hadi Birkan ne yapıyorsun orada? Sararmış yaprakların altında. Haydi gidiyoruz. Gidiş gitme zamanı. Obur gel. Gel abinin şeyine bindireyim seni kucağına gene. Hadi gidiyoruz. Obur gel. Obur gel. Gel yanıma. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel abinin kucağına gir. Yok. Özgürlüğü kavuştu, gelmek istemiyor Birkan. Ne yapıyor? Ha?
Bitti mi çişin? Hadi gel. Gel çık. Çık oraya. Çık. Gel Obur. Aferin oğluma. Hadi gidiyoruz. Hadi tamam. Tamam Obur. Tamam tamam. Çok mutlusun, anladık. Hadi boncuğunu takalım gene. Sen bu olmazsa şimdi atlarsın zıplarsın yerlere. <laughs> Dur. Hah, tamam. Hadi gidiyoruz şimdi. Hadi abisi. Ha. Boncuğu takınca uslulaşıyor. Bu niye acaba arkadaşlar? Bir yorumlara yazın bakalım. Boğazına boncuk. Acaba erkekliğine pok sürdürmüyor ondan mı Birkan? Ben erkeğim değil, ne boncuğu değil. He? Hadi dürüm yedireyim mi size? Hadi şimdi dürüm yemeğe gidiyoruz. İstikamet dışarısı. Aa, Birkan ne güzel çardak yapmışlar oraya, baksana. Evet, bizim zamanımızda bu yoktu. Hep buralarda beklerdik biz. Ha, bak engelli kapısı orada, demek ki kız oradan çıktı demek ki. Ha, çok güzel olmuş burası. Oturma yeri yapmışlar. Harika. Helal olsun. Vallahi. Zaten ticaretin ekibi muhteşem bir ekip. Haydi. İyi gidi. Acaba gene Melek mi çalışıyor burada? Tabii. Buraya otururduk böyle. Veliler burada oturuyorduk. Şurada. Ya kaç sene geçti Birkan aradan? iki bin kaçta, on altıda mı mezun olduk?
iki bin on altıda
on yedide mi mezun olduk?
on altı.
Değil mi? Hadi çıkalım. Yasaktır belki, haydi. Baksana şuraya. Kupaları bile kabar yani.
Müdür kim acaba? Müdürümüz.
İsimlerini oku istersen. Değişmiş bakalım, tanıdık var mı? Görüyorsunuz. Başarı bunlar, başarı. Allah'a. Birkan sen de verdiydin değil mi bocca madalyası bir kere? Aa, değişmiş buralar Birkan. Hadi oğlum. Hadi çıkalım. Okulda yatacağız herhalde. <laughs> Obur seni de yazdırayım mı okula okuma yazmaya oğlum? He? Gelecek misin?
Like yapmadan, abone olmadan geçmeyin, olur mu canlar?
He?